Tezer Özlü de sanki bu gelip geçici olmaya, olaylar, anlar, biraz epifanik bir yazar. Yani anların, o anlık durumların ondaki yansımaları çok boyutlu ve çok katmanlı olabiliyor. Bütün bunlar, tanıştığı insanlar, hayatına girenler, çıkanlar, yani aslında sonlu olan bütün olgular sonsuzluk karşısında zayıf düşüyor ve buna karşı içten bir öfke duyuyor. İşte bu sonsuzluk ya da sonlu ve sonsuz bu iki durum mu anlamak için ölüm gerçeğiyle sürekli bir hesaplaşma, sürekli bir tanıma, onunla arkadaşlık etme isteği hissediyor. Yani sonsuzluk arayışını biraz ölümlü olmak ve ölümsüz olmak kavramları içerisinde anlamaya çabalayan bir yazar. Bu bir anlama çabası doğurur. O zaman hayatın içerisindeki o sonsuz olan detayları, gelip geçmeyen detayları, belki bir dostumuzla konuşurken aniden onun söylediği bir söz üzerine içimizde yükselen o coşkuyla fark ettiğimiz şey neyse, bu parlama anları Tezer Özlü'de belki başkalarının lirizm dediği şey oluyor ki <laughs> değil tabii ki. Ama bir yakınlık, yani o süreçleri tatmış herkesin hissettikleri örtüşüyor. Yani Tezer Özlü'yü okuruyla bu kadar mesafeyi, takip mesafesini kısaltan şey bana sanki bu gibi geliyor.